Aa, Evren Hoca diz çöktü. Hocam acaba evlenme teklifi mi ediyor?
Bahar Özden. Doktor Bahar Özden. Benimle evlenir misin?
Evet, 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 evet. Evet, evet desene Bahar.
Seyirci de coştu. <laughs>
<laughs> Yani biz böyle şeyler görmediğimiz için pardon. Coştuk bir an.
Evet. O da şey oldu, dondu. Dondu kaldı, şaşırdı diye. <laughs>
Kabul etti Bahar'da sanırım. Herkes alkışlıyor. Alo.
Acil hastaneye gelmen lazım Timur.
Hadi be! Geçmiş olsun partisi değil miydi hocam bu? Evlilik mi teklif ettiniz?
Bir itirazım var Doruk.
Yok hocam. Estağfurullah, ben de böyle kötü haber tellali gibi oldum ama Jennifer Hoca sizi bekliyor.
Kim?
Jennifer Hoca.
Jennifer?
Ne oldu ki?
Vakasıyla gelmiş acilde. Aşağısı biraz karışık.
Nasıl? İstanbul'da mı? Burada mı şu an?
Evet.
Hayatım sen misafirlerim var, burada kal. Hayatım sen burada.
Hayır neden? Hayır hayır merak ederim. Hayır, hayır.
Senin için çok teşekkür. Görev bizi bekler.
Tabii ki. Tabii ki.
Tabii ki.
Gidiyoruz.
Tabii.
Ne olmuş peki?
Tebrikler.
Çok önemli bir iş insanı Korkut Bey.
Tolga, biz kızları alıp bir yerlere gidelim.
Trafik kazası geçirmiş.
Kızlar, işiniz var mı sizin?
Ağır yaralı.
Ha? Bir şeyler yemeye gitsek falan.